Benim sadece sana ihtiyacım var. Gözlerinde hayal kurup sözlerinle mutlu olmaya, kokunu içime çekip nefesinle hayat bulmaya, seni çok seviyorum deyip sımsıkı sarılmaya çok ihtiyacım var, çok. Bazen iki kişi arasında öyle bir sevgi oluşur ki bunun sebebi ne güzellik ne de başka bir dünyevi faydadır. Tamamen ruhların arasındaki uyumdur.